Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, iyiliği sonsuz, ikramı bol olan Allah'ın adıyla hepinizi selamlıyoruz sevgili izleyiciler. Yükselen Sözler'den hepinize merhaba. İkinci bölümümüzde, Hilal TV'deki ikinci bölümümüzde sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta Mustafa İslamoğlu hocamızın katılımıyla ilk bölümümüzle karşınızdaydık ve gerçekten sizden çok güzel tebrikler, tepkiler aldık. Hepsi için hepinize öncelikle çok teşekkür ediyorum. Yükselen Sözler biliyorsunuz bizim Fatır Suresinin 10. ayetinden ilham alarak koyduğumuz, programımıza koyduğumuz bir isim. Orada Rabbimiz sözleri yükseltenin salih ameller, yani yapılacak güzel, doğru, iyi işler olduğunu söylüyor. Biz de yapılacak doğru işler arasında en doğru işin, en salih, en güzel amelin Kur'an'ı, Allah'ın ayetlerini Allah'ın kullarına ulaştırmak olduğunu düşündüğümüz için sözlerimizin yükselmesi duasıyla bir kez daha karşınızdayız sevgili izleyiciler. Bugün yine çok önemli, çok değerli bir konuğum var, sürpriz bir konuğum var. İlk kez kendisiyle bir program yapacağız. İnşallah son olmayacaktır, mutlaka devamı gelecektir. Sevgili Bayraktar Bayraklı, Profesör Doktor Bayraktar Bayraklı hocamızla bugün kitap nedir sorusunu Kur'an'a soracağız. Tabii bu bağlamda Kur'an'ın ne olduğunu da yine bizzat Kur'an'ın kendisinden öğreneceğiz. Bayraktar hocamızın aracılığıyla. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
<clears throat> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok iyi görünüyorsunuz hocam maşallah.
Sağ olun.
<laughs> Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde.
Şükür.
Allah'a çok şükür.
Şükür.
Hocam programımıza kısa bir başlangıç giriş yaptık. Şimdi isterseniz ayetlerimizden, bugüne özel ayetlerimizden derlediğimiz ayetlerimizden ilkini izleyelim. O bize bir başlangıç versin, oradan devam edelim.
Evet.
Evet, günün ayetini, ilk günün ayetini izliyoruz.
Kitap budur. İçinde şüpheye yer yoktur. Kendini koruyanlar için rehberdir. Bakara Suresi 2. Ayet.
Evet, ilk ayetimiz Bakara suresinin ikinci ayeti. Öncelikle hemen bir hatırlatma yapayım. Az evvel girişte yine unuttum. Twitter, Facebook ve mail adreslerimiz ekranda görünecek sevgili izleyiciler ve buralardan bizlere ulaşma imkanınız var. Tabii her ulaşan arkadaşımızın maalesef sorusunu burada zaten soru cevap amaçlı değil. Burada yöneltemiyoruz ama onlardan genel bir kanaat oluşturup hocamıza onları yönelteceğiz, yöneltmeye çalışacağız. Adreslerimizi ekranda göreceksiniz. E-mail adresimizi de hemen söyleyeyim. yükselensözler@hilal.tv e-mail adresinden de bize ulaşabilirsiniz. Hocam Bakara suresinin ikinci ayetiyle, zaten ilk ayeti de Elif, Lam, Mim şeklinde, ikinci ayetiyle bir başlangıç yapmış olalım. Kitap nedir dediğimizde Allah ilk olarak Zalikel kitabu diye bize söylüyor.
Niye der? Bu soruyu biraz daha isterseniz genişletelim.
Buyurun.
Vatandaşlar daha geniş tarzda anlasınlar. Neden Yüce Allah pek çok sureye kitapla başlar? Bu soruyu sormamız lazım. Yani birçok sureye bakarsanız kitap, kitap, kitabı mubin, kitabı mubin, vel Kur'anil hakim falan bu ifadelerle başlıyor.
Kitabın uhkimet.
Bu şudur. Şimdi eğitim felsefesi sistemlerinde bu felsefi sistemleri birbirinden ayıran temel özellik o felsefi sistemlerin merkeze koydukları değerdir. Yani bir felsefi sistem eğitimin merkezine koyduğu değer neyse ötekinden ayrılır. Aynı değeri koyarlarsa zaten birbirinden ayrılmazlar. Şimdi mesela komünist eğitim felsefesi merkeze emeği koyar. Emek. Mesela Hristiyan eğitim felsefesi teosentriktir. Yani Tanrı'yı koyar merkeze. Mesela esentiyalizm öğretmeni merkeze koyar. Mesela naturalizm, Jean-Jacques Rousseau'nun eğitim anlayışında merkezde çocuk vardır. Ama Kur'an-ı Kerim'de merkezde kitap vardır. İlahi eğitimin merkezinde kitap olduğu için devamlı surelerde Allahu Teala kitapla başlar. İşte bu şimdi bizim eğitimcilere, hele hele ilahiyat eğitimcilerine çok önemli bir açılım yaptık. Bir ufuk verdik yani. Kur'an'da neden surelere kitapla başladığını. Şimdi İslam eğitiminin veya ilahi eğitimin merkezinde kitap vardır. Onun için kitapla başladı. Burada da bu surede de kitapla başladı. Şimdi kitap nedir'i, yani ayeti kerimeyi analiz edelim. Yani açıklayalım. Evet. Kitap kavramını dedin ya, kitap kavramını açıklayalım. Ketebe yazmak anlamına gelir. Aslında bu kelimenin anlamı bir araya getirmektir. Bakın. Yani kitap harfleri bir araya getiriyor, kelime yapıyor. Kelimeleri bir araya getiriyor, cümle yapıyor. Cümleleri bir araya getiriyor, efendim kitabı meydana getiriyor. Ha, işte onun için ketebe yapmak, yazmak aslında efendim bir araya getirmektir. Bakın.
Yazılmış olanı toplamak yani.
Ha, bir araya getirmektir. Fakat bu mananın sosyal hayata yansıması nedir? Kitap insanları etrafında toplar, bir araya getirir. Aynı kitaba inanan insanlar o kitabın etrafında toplanır. Demek ki kitap bir mıknatıs çubuğu gibi insanları bir araya getiren, kendinde toplayan vahyin veya ilahi cümlelerin kendisidir. Şimdi demek ki burada bu toplayıcılık manasından, yani lugavi manadan hareket ederek sosyolojik bir mana çıkartıyoruz. Diyoruz ki kitap etrafında insanları toplayan, bir araya getiren, aynı ideali aşılayan, aynı ideale yürüten, Allah'a doğru yürüten vahiy bütününe, sisteme biz kitap diyoruz. Kitabın birincil anlamı bu. Lugavi anlamından hareket ederek sosyolojik manasını çıkarttık. Tabii kitap kelimesinin başka bir anlamı Kur'an-ı Kerim'de zaman anlamına gelir.
Zaman.
Evet.
Kitap. Evet.
Yani bu Hicr suresindeki ayette ve ma ehlekna min qaryetin illa ve leha kitabun malum. Şimdi buradaki kitap kelimesi efendim zaman anlamına geliyor. Biz milletleri, toplumları helak etmedik. İlla ve leha kitabun malum. Onlar için belli bir zaman vardır. Belli bir zaman içerisinde onları biz helak edip tayin ettiğimiz bir zaman manasına geliyor kitap kelimesi. Kitap kelimesi aynı zamanda 157. ayetinde Saffat suresinin 157. ayetinde delil anlamına gelir kitap.
Saffat suresi 157. ayet.
157. Fe'tu bi kitabikum in kuntum sadikin der Allahu Teala. Yani siz eğer sözünüzün eriyseniz delilinizi getirin.
Kitabınızı getirin. Kitabınızı getirin, delilinizi getirin.
Ama orada kitap diyor tabii.
Evet, evet.
Ama kitabın kendisi delil anlamına geliyor orada o ayette.
Delil manası. Delilinizi getirin.
Şimdi kitap Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de örneğin yazmak anlamına gelir kitap.
Kitap kelimesi, evet.
Mesela kema erselna fikum rasulen minkum yetlu aleykum ayatina ve yuzekkikum ve yuallimukumul kitabe. Yani kitabı da öğretir, yazmayı da öğretir manasına gelir o kelimenin aslı.
Öğretiyor. O ayetin numarasını da verelim hocam. Siz aklınızda mı?
151. Bakara 151.
Bakara 151, tamam.
Efendim gelir. <laughs> Bizim bütün ayetlerin numaralarını söyle.
Vereceğiz hocam, vereceğiz. Mecburuz çünkü bizi izleyen izleyicilerimizin şöyle bir alışkanlığı var.
<laughs>
Biz de mutlaka seyircilerimiz Kur'an'ı açık izlerler hocam. Yani biz Kur'anlarını açarlar, meallerini ya da Arapça biliyorlarsa orijinallerini. Ve geçerler televizyonun karşısına. Beklerler ki bizi söylediğimiz, burada zikredilen ayetlerin numaraları verilsin. Onlar da bizzat açıp kendi gözleriyle oradan görsünler. Biz böyle bir şey yapıyoruz.
Kitap aynı zamanda kanun manasına gelir.
Kanun manasında.
Kütübün gayyime. Efendim, oradaki ayeti kerimede doğru kanunlar, hükümler anlamına gelir kitap. Kitap aynı zamanda geçmiş peygamberlere gelen vahiylerin bütününü içine alan vahiy bütününe kitap denir. Buna kitap fonksiyonu itibariyle kültürü, ilahi bilgiyi, ilahi hükümleri nesilden nesile aktaran kitaptır. Nesilden nesile. Çünkü kitaplar kültürü taşırlar. İnsanların, geçmiş kabilelerin, geçmiş toplumların, işte onun için Kur'an-ı Kerim'in 5'te 3'ü kıssadır.
Evet.
Ama o kıssalar bir hikaye değiller. Bugüne hitap ediyorlar, geleceğe hitap ediyorlar. Tabii o kıssaları bugüne getirmişim ben tefsirimde. Mehmet Hoca bilir bunu. Efendim bugüne getirmişim bütün kıssaları. Efendim dolayısıyla kitap bir kültürü, geçmiş nesillerin hayat tarzını Allahu Teala tarafından kesin ve net olarak, hurafe olarak değil, bize aktaran kitabı veya olayları bize aktarır.
Yaşanmış olayları yani.
İbret olsun, ders olsun diye bize aktarır Kur'an-ı Kerim.
Yani bunu bir o tarihte şöyle bir olay oldu şeklinde tarihi bir bilgi vermek için değil ama o olay üzerinden, yaşanmış olay üzerinden ibret olsun, ışık tutmak için.
Bugüne ışık tutmak için. Bugüne belki bunları konuşuruz. Mesela nedir işte bu kitap, bu Kur'an-ı Kerim dediğimiz kitap, Kur'an'dır zaten adı.
İnşallah konuşacağız hocam.
Kitap kelimesinin böyle bir fonksiyonu var, yani hukuk. Şimdi Kitap dediğimiz zaman da aynı zamanda yasa anlamına geliyor. Mesela Ummul Kitap tabiri geçer Kur'an'da, anayasa demektir. Anayasa kavramını ilk defa 1400 sene evvel Kur'an-ı Kerim vermiştir.
Bu şeyde Ali İmran 7. ayet.
Ali İmran 7. ayette olsun, şeyde olsun, Şura'da olsun, Ummul Kitap, kitapların yasanın anası.
Anayasa.
Yani asıl yasa demektir. Kitap yasa anlamına geliyor. Allah'ın yasalarını. Onun için Ümmül Kitap tabiri anayasa. Kur'an-ı Kerim dediğimiz kitap insanlığa anayasa yapmasını öğreten kitaptır. Bakın. Anayasa nasıl yapılır? Şimdi Kur'an'da özgürlükle bu konuları yapacağız. Eğer burada devam edersek ileride insan hakları, insan özgürlükleri meselesini burada konuşacağız.
İnşallah.
İşte o Kur'an-ı Kerim Ümmül Kitap'tır, bir anayasadır. İnsanın hayatını kapsayan, bütün problemleri çözmek üzere gönderilen bir kitaptır. Anayasadır. Yani dinin anayasası budur. Yani Kur'an dinin anayasasıdır, anasıdır.
Yani problem çözülecekse Kur'an'la çözülür. Eğer Kur'an'la çözülmüyorsa <laughs> zaten çözülmüyordur.
Şimdi Kur'an'a geçeceğiz ya, o zaman Kur'an niye geldiğini anlatacağız.
Evet hocam, buyurun.
Bunlara cevap vereceğiz. İşte Kur'an'ı eksik görenler var. Efendim Kur'an nasıl efendim problem çözdüğüne meselesine geleceğiz. Efendim sen kitabı sorduğun için şimdi ben kitabı söylüyorum.
Önce kitapla bir başlangıç yapacağız hocam. Yani bir iki bölümümüzü böyle geçireceğiz.
Ama o ayeti bitirelim.
Tamam, tabii o ayet buyurun.
Şimdi ayet bitsin çünkü bize kızar.
Buyurun hocam. Evet.
O ayet bize kızar. Beni yarım bıraktı. Bir kitap aldınız buradan konuştunuz der.
Doğru, haklısınız. Ya pardon.
La raybe fihi.
Hocam şunu arkadaşlarımıza vereceğim. Şunun sesini bir kısabilirlerse <laughs> ben şey yapamadım. Sizi bölmeyeyim. Buyurun hocam.
Şimdi orada zalikel kitabı la raybe fihi. La raybe fihi diyor. Ne demektir bu? Şimdi rayb aslında şüphe demek.
Şüphe, evet.
Şüphe ne demektir? İnsanı rahatsız eden bir şey demektir. Yani eğer insanı rahatsız eden bir şey yoksa insan şüphe etmez. Şüphe rahatsızlıktır. Yani biraz ileri giderse hastalıktır. Yani rahatsızlık hastalıktır ya. Rahatsızım dediğin zaman da bir hastalık var sende.
Yani evham gibi bir şey değil mi hocam?
Şimdi şimdi tabii şüphenin bir olumlu olanı vardır. Sorgulamaya götürür bizi.
İnsanı doğruya götürür. Evet.
Hurafeleri sordururuz, yanlışları sorgularız, doğrusunu buluruz. Biz buna metodik şüphe diyoruz. Bu metodik şüpheyi koyan ilk defa Kur'an'dır. Kur'an'dır. Sonra bunu Gazali işler. Sonra bunu Descartes söyler. 17. asırda Descartes, Fransız filozofu, metodik şüpheden bahseder. Yani sorgulayan şüphe. Bu işe yarayan. Eğer kafir, eğer müşrik kendi inançlarından şüphe etmezse tevhid inancını bulamaz.
Bulamaz.
Demek ki insanlar metodik olarak şüphe edecekler, sorgulayacaklar ki doğruyu bulsunlar.
Doğruyu bulur.
Yalnız Bu la raybe fihi dediğimiz olay farklı bir olay. Bu bir hastalık halinde olan bir şüphedir, rahatsızlıktır. Şimdi bu şu demektir. La raybe fihi, o Kur'an'da şüphe yoktur demek, o Kur'an'da insanı rahatsız edecek hiçbir şey yoktur. Yani ferdi veya toplumu veya insanlığı rahatsız edecek, fıtrata ters düşen, hem sosyolojik manada toplumların fıtratına ters düşen, hem ferdi manada fıtrata ters düşen herhangi bir şey bulamazsınız bu kitaba demektir.
Kim okursa okusun.
Demek ki şu mana vereceğiz burada şimdi. Kitap, ilahi kitap, Allah'ın gönderdiği kitap, içinde insanı rahatsız edecek herhangi bir kelime, bir ayet, bir cümle yoktur. Bir hüküm yoktur manasına gelir. Aynı zamanda Allah'ın gönderdiği Secde suresine gidersek, orada tenzilün min rabbil alemin der. Alemlerin Rabbinden indirildiği için şüphe edilemez ondan. Demek ki insanların yazdığı kitaplardan şüphe edilebilir. İnsanları rahatsız eden fikirler olabilir, cümleler olabilir, paragraflar olabilir, konular olabilir. Ama Allah'ın kitabında insanları rahatsız edecek hiçbir cümle, kelime bulamaz.
Tersinden okuduğumuz zaman da insanlarınkini de bulabilirsiniz demek.
Demektir bu. Olay budur yani. Şimdi bunu böyle anlayacağız. Vatandaş böyle anlaması lazım. Yani beşerden kaynaklanan fikirlerde mutlaka sorgulayacağız. Şüphe, metodik şüphe yapacağız. Sorgulayacağız. Çünkü orada insana uymayan ideolojik, tarafgir fikirler olabilir. Mezhebi kaynaklı fikirler olabilir. İslam alemi için düşünecek olursak. Çünkü beşeri kaynaklı içtihatlarda hata olabilir. Yani hata olabilir. Hatanın girmeyeceği bir tek yer Kur'an-ı Kerim'dir. Onun dışındaki şeylerden mutlaka sorgulamak mecburiyetindeyiz. Sorgulamak demek illa da hatalı bulmak demek değildir. Belki doğrudur. Doğruluğunu sorguladıktan sonra söyleyeceğiz biz. Ama bizim bir rahatlığımız var. Yani ben bir ilahiyat profesörü olarak benim bir rahatlığım nedir biliyor musun? Sorgularken bir fikri, beşeri bir fikri sorgularken elimde büyük bir done var, Kur'an var. Kur'an'a vuruyorum, Allah onaylıyor mu, onaylamıyor mu? Yani Kur'an onaylıyorsa Allah da onaylıyor demektir o fikri.
Evet.
Ha, onun için elimizde Kur'an var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i öğrendiğimiz zaman O fikre bakıyorsunuz, hatasını çıkartıyorsunuz. Şu ayete ters düşüyor diyorsunuz. Veya şu ayete uygundur diyorsunuz, yol veriyorsunuz. Bu fikir doğrudur diyorsunuz. Yani veya hadis geldi önüne, diyorsunuz ki bu hadis şu ayete uyuyor diyorsunuz. Bu hadis olmasa bile, peygamber bunu dememiş olsa bile, Kur'an'a uygundur bu.
Söylememiş olsa bile Kur'an'a uygundur diyor.
Yani beşeri bir kaynaklı olsa bile efendim bu Kur'an'a uyuyor. Çünkü şunu bilecek vatandaşımız, bizi dinleyen ilim adamları da varsa. Her zaman bu örneği veriyorum. Yerleşsin diye kafaya. Bu Kur'an-ı Kerim Karadeniz'dir. Bütün ırmaklar Türkiye'de Karadeniz bölgesinden, Rusya'dan oraya akar, Karadeniz'e akar. Bütün akıllar, bağımsız akıllar Kur'an'a akar. Fıtrat dini olduğu için bu, fıtrat dini olduğundan bütün akıllar, bağımsız düşünen akıllar, efendim Kur'an'a doğru akar. İnsanlar Kur'an'a doğru gelirler yani, akıllar gelir. Çünkü zaten Kur'an-ı Kerim akılla buluşacak, akılla buluşmak için buraya gelmiş. Evet. Akıldan başka kim anlayacak onu ki? Yani Kur'an-ı Kerim peygamberin neresine geldi?
O zaman buradan Kur'an'ın nasıl okunması gerektiğiyle ilgili de bir mesaj şimdiden çıkarmış oluyorsunuz. Onu ayrıca yine konuşuruz hocam.
Yani konuşabiliriz onu.
Bu arada biz geçtiğimiz hafta da dinin fıtrat oluşuyla ilgili, dinin hayatın kendisi ve hayat tarzı oluşuyla ilgili burada yine Kur'an'dan çıkarımlar yapmıştık. Siz dinin fıtrat oluşunu aynı zamanda bu Bakara suresinin 2. ayetindeki içinde insana şüphe verecek, rahatsız edecek bir şey olmamasından da anlaşıldığını söylediniz.
Anlaşıldı.
Bu da onu tamamlayıcı bir şey oldu.
Tabii. Tabii. Şimdi orada bitirelim o ayeti.
Buyurun hocam.
Ondan sonra geçeriz.
Tabii.
Hüdellil muttakin. Şimdi Kur'an'ın burada bir fonksiyonunu veriyor. Yani affedersiniz fonksiyon diyoruz, kusura bakmasın seyirciler. Hep biz bir üniversite ağzıyla konuşuyoruz. <laughs> Fonksiyon değil, görevi, vazifesi.
Görevi, evet.
Yani böyle bağışlasınlar işlevi falan.
İşlevi diye.
İşlevi de çok öz Türkçe kaçıyor diyorlar bu sefer.
<laughs> O da çok...
<laughs> Efendim.
<laughs> Tamam peki hocam.
Şimdi Kur'an'ın bir görevi çıkıyor burada. Rehber. Kime? Lil muttakin, takva sahiplerine. Yani takva denen ruh olgunluğuna ulaşmış insanlara rehberdir. Şöyle bir soru sorabiliriz burada. Eğer insan takva seviyesi denen ruh olgunluğuna ulaşmışsa, Kur'an'ın rehberliğini almış demektir. Bir daha ona niye rehberlik etsin ki Kur'an diye.
İhtiyaç olsun diyebiliriz. Evet.
Çünkü zaten onun rehberliğiyle çıktı. O takva denen, muttaki denen ruh olgunluğu seviyesine çıkmış. Niye? Onu ben güzel bir örnekle anlatıyorum. O şudur.
Takva sahibi insanlar bile Kur'an'ın rehberliğine her an ihtiyaçları var. Bu neye benzer biliyor musun? Yani sporda formunun zirvesine ulaşmış bir takımı düşünün veya bir boksörü düşünün veya bir güreşçiyi düşünün. Bir Barcelona'yı düşünün. Mutlaka yeniliyor sonunda. Yani o zirveye çıkıyorsun, o zirveden aşağı düşebilirsin. Takva sahibi insan da formunu kaybedebilir. Takva muttakiliğini zaman içinde kaybedebilir. Onun için devamlı Kur'an'ın rehberliğine ihtiyacı vardır. Ondan ayrı düşemez. O zirvede kalabilmek için, o formunu devamlı tutturabilmesi için o Kur'an'ın rehberliğine, öğretisine her an ihtiyacı vardır. Bu bakımdan muttakilere rehberdir diyor Kur'an-ı Kerim. Aynı zamanda
Yani önce muttaki sonra rehber oluyor.
yok, önce rehber onu muttaki seviyesine çıkarıyor Kur'an-ı Kerim.
Önce rehber, sonra muttaki, sonra tekrar rehber.
Kur'an-ı Kerim'le hemhal oluyor, onun dediklerini yerine getiriyor, haramdan kaçıyor, farzları yerine getiriyor, hukuku incitmiyor, komşusunu incitmiyor, zekatını veriyor, infakını yapıyor, yetim hakkını gözetiyor, tüketici hakkını gözetiyor, hukukun hakkını gözetiyor, anne baba hakkını gözetiyor, Allah'ın hakkını gözetiyor, çocuk hakkını gözetiyor. Bir sürü haklar var, bunları konuşacağız.
Doğru şeyleri yapıyor.
Efendim bunları yapıyor, takva sahibi oluyor. Oraya geliyor. Ha, Kur'an vasıtasıyla oraya geliyor, yine Kur'an vasıtasıyla orada duracak. O zirvede.
Hocam ben burada bir yani şu şekilde de anlayabilir miyiz diye size sormak istiyorum bu ayeti. Madem din fıtrattır, fıtrat dindir, yani din fıtrattır diye bir çıkarım yaptık. O zaman eline henüz Kur'an-ı Kerim geçmemiş bir insan kendi fıtratının yolunu izleyerek zaten evrensel doğruları, hakkı, hukuku bir yere kadar bulabilir. O zaman bu insan bir nebze de olsa muttakidir ve bu insana biz bir de Kur'an'ı verirsek o muttakiye rehber olur diyebilir miyiz? Böyle bir şey de söyleyebilir miyiz?
Şimdi o zor bir olay. Yani Kur'an-ı Kerim'le hemhal olmayan bir insan takva sahibi olamaz. Yani o mümkün değil. Bir defa fıtrat dinidir meselesini ele alalım. Bakın.
Buyurun.
Şimdi fe'akım vecheke lid-dini hanife fıtratallahi illeti fetaran nâse aleyha Rum suresinin 30. ayetindeki din kelimesi kanun demek.
Kanun.
Bak. Yaratılış kanunu demektir. Yaratılış. Oradaki din yani fıtrat kanundur. Allah'ın yaratma kanunudur fıtrat dediğimiz olay.
Hı hı.
Çünkü bütün özelliklerimizi o fıtrata koymuş Allahu Teala. İç yapımıza koymuş. Şimdi fıtratı buraya bir konferans vermiştim ben. Vakıfta fıtrat üzerine. Şimdi Yaratılış kanunu demektir. Bak fe'egim veceke liddîne hanifa. Hanif olarak dine yüzünü çevir. Nedir o din soracağız?
Onun açıklaması.
Fıtratallahi lleti fataran nâse aleyha. Allahu Teala'nın insanları üzerinde yarattığı kanuna dikkat et diyor Peygamberimize. Yani eğitimini uygulayacaksın, insanların fıtratına dikkat et. İşte devam ediyor. La tebdile li halkillah. Allah'ın yaratmasında değişme olmaz. Değiştiremezsin o yaratışı, kanunu. Fıtrat kanunu değişmez. Onun için din de değişmez. Yani dini de değiştiremezsin. Şimdi bu ayeti kerimeden çıktığımız zaman Yunus suresine gidersek orada der ki hüdellin nâs, bütün insanların rehberidir.
Rehberi.
Bak burada özelde muttakilerin rehberi dedi Allahu Teala. Orada bütün insanların rehberidir. Yani Kur'an-ı Kerim bütün insanları muhatap alır. Bu sadece özel insanların kitabı değildir. Bu insanlığın kitabıdır bu. Peygamberimiz de insanlığın peygamberi olduğu için ona gelen kitap da bütün insanlığın kitabıdır. Çünkü Hazreti Peygamber'i bütün insanlığın peygamberi yapan kitap bu kitaptır. Yani bu kitap olmazsa Hazreti Peygamber'in peygamberliği kalmaz.
Evet.
Kalmaz. Ve onun bütün insanlığın, bütün zamanların kıyamete kadar peygamber olma beratını veren kitap bu kitaptır.
Ki zaten gelmeden önce de evet.
Kur'an'dır yani. Dolayısıyla oradaki hudellil muttakini, o ikinci ayet bizi aldı götürdü, dakikalarımızı aldı. Efendim aynı zamanda hudellin nasıdır. Bütün insanlığın rehberidir.
İnsanlığın rehberi.
Yani bu şu ne demek? Rehberi vatandaşımız anlaması için burada söyleyelim. İnsanlık karanlıktadır. Kur'an-ı Kerim'de. Diyor ki Allah, Elif, Lam, Ra, Kitabun enzelnâhu ileyke lituhricen nâse minez-zulümâti ilen-nur.
İbrahim suresinin ilk ayeti.
Birinci ayet. Efendim, insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için sana bu kitabı gönderdim. Bi izni Rabbihim, Rablarının izniyle çıkartacaksın. İlâ sıratıl azizil hamid. Aziz olan, hamid olan Allah'ın yoluna çıkartacaksın. Benim iznimle. Bak senin iznin olmaz ya Muhammed. Benim iznimle olur bak. Çok dikkat etmek lazım. Şimdi diyor ki adam falan şeyh hidayete getirdi. Ha bu nasıl oluyor? Ha bu nasıl oluyor? Ha yani. Şimdi <laughs> bu kadar bir ufak bir çıkış yapalım. Şimdi olay şu. Zulümat dediğimiz karanlıklardan o karanlıklar nedir? O karanlıklar işte cehaletin karanlığı.
O karanlık aklı kullanmama karanlığı. O karanlık nefsin karanlığı. Yani cehaletin karanlığı, bilgisizliğin karanlığıdır bu. O karanlıklardan insanlara rehberlik yapacak olan kitap bu kitaptır.
Bu arada hocam burada bir ufak ara verelim. İzleyicilerimizin de yani bir şeyi daha vurgulayalım o ayetle ilgili. Birçok yerde var gerçi. Karanlıklar çoğul ama aydınlık tek.
Tektir. Bugün anlattım, talebelerime bugün anlattım.
Karanlıklardan aydınlığa.
Ayette geldi zulümat kelimesi.
Ha, evet.
Onu anlattım. Nurun tek olduğunu da söyledim, evet.
Tek olması. Hocam çok teşekkür ederiz. İlk bölümümüzü geçtik bile. Hiç <laughs> vaktin nasıl geçtiği anlaşılmadı.
Ne zaman geçti?
Bir ufak ara verelim hocam. 3-5 dakika sonra tekrar birlikte olacağız sevgili izleyiciler.
Tamam. Hay hay. Hay hay.